Bu ne of? Ben sana ne yaptım? Niye of çekiyorsun? Hadi söyle. Benden kötülük görmüşsen söyle. Ben seni çok sevmedim mi? Ah, artık yatamıyorum senin yüzünden. Hem seninle ilgili tek bir şey duymak istemiyorum, hem de seni köpek gibi merak ediyorum. Bu ne iştir? Anlamıyorum. Sen anladın mı bu işten sevdiğim? Engelliyim diye mi beni kabul etmiyorsun? Yoksa tipsiz ve küçüğüm diye mi beni sevmiyorsun? Saçma sapan şiirim. Sakın, sakın unutma. Bir tek sana taptım. Evli olsan da. Şiir Ömer Cihan. Seslendiren Sernil Destina.